Evet arkadaşlar. Recep abi çupra bakalım. Aynen.
Evet, atıp dururuz, çekip dururuz.
<laughs> Hadi bakalım rastgele abi. Evet arkadaşlar, Recep abinin de çuprası geliyor. Her zamanki gibi atıp dururuz, çekip dururuz. Şöyle göreyim Recep abi. Anam ikili bir de anam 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 anam. Kaldır kaldır Recep abi. Sakın denize menize düşürme.
Abo, bu tarafa gel. <laughs> İkili.
Hadi şöyle görelim. Hadi rastgele abi.
Atıp dururuz, çekip dururuz.
Vay be!
Melle.
Arkadaşlar İsmail abinin bir çuprası aldı. Şöyle İsmail abi görelim.
on dokuz Ocak Cuma. Atıp dururuz, çekip dururuz.
Evet abi.
Maşallah.
Hadi bakalım rastgele abi. on dokuz Ocak Cuma. Çok güzel İsmail abinin de çuprası arkadaşlar. Şöyle İsmail abi görelim.
Atıp dururuz, çekip dururuz. on dokuz Ocak Cuma.
Evet. Çok güzel abi. Şöyle balıkta göreyim. Hadi bakalım rastgele abi. Evet arkadaşlar, on dokuz Ocak Cuma. Recep abinin aldı şöyle çuprasını Recep abi görelim. Çok güzel Recep abi. Aha, yine bir çupra daha geldi.
Geldi be.
Evet kardeşim.
Şöyle böyle Evet abi, hadi rastgele bakalım.
Atıp dururuz, çekip dururuz.
Evet arkadaşlar, yine ayın kaç olduğunu unuttum. Ömer abinin de çuprası geliyor. Ömer abi görelim. Balığımız da geldi.
Oha be, aferin lan ona.
Çok güzel Ömer abi. Şöyle balıkta görelim bir Ömer abi.
Atıyoruz, tutuyoruz direkt.
Evet. Hadi abicim rastgele. Evet arkadaşlar, on dokuz Ocak Cuma Recep abinin de çuprası geliyor tekrar. Recep abi görelim.
Atıp dururuz, çekip dururuz.
Evet Recep abi çok güzel.
İçeri kat, içeri.
Böyle içeride kal.
İçeri kat düşecek şimdi.
Hadi rastgele abi.
Derya kızısı be. <laughs>
Evet arkadaşlar, Adil abinin çuprası geldi. on dokuz Ocak Cuma. Evet abi rastgele. Evet arkadaşlar, İsmail abinin de çuprası geldi şöyle. Bugün ayın kaçı? Değil mi? Evet, yirmisi. Hangi gün bilmiyoruz. Hadi abicim rastgele. on dokuz Ocak. Evet abi rastgele. Bugün neden ayın kaçı? on dokuz mu? Bakalım rastgele abi. Evet. Evet arkadaşlar, on dokuz Ocak Cuma. Evet amca isim ne diye bir daha açıkla abi.
Ay.
Evet, İsmail abinin çuprası geldi arkadaşlar şöyle. Hemen arkasından Yaşar amca da alıyor çupra değil mi Yaşar amca? Bravo sana. on dokuz Ocak Cuma.
Makineyi hemen değiştirelim. Şu makineyi.
Şöyle kaç metreden çekiyorsun bunu? Kaldır bakalım şöyle bir. Şöyle Yaşar kaldır balık görelim. Hadi bakalım rastgele.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hadi yine iyisin.
Herkese rastgele.
Arkadaşlar on dokuz Ocak Cuma Recep abinin de balığı geliyor. E, çıpra çıpra. Kaldır bakalım abi.
Oo. Oo kardeşim dur.
Ana!
Hadi.
Neyse.
Kaçtı vallahi.
Çok büyüktü, o da kaçtı.
Bayağı büyüktü ama.
Evet arkadaşlar on dokuz Ocak Cuma Ahmet abinin de çıprası geliyor. Rastgele. Evet arkadaşlar on dokuz Ocak Cuma Recep abinin de çıprası geldi.
Evet.
Az önce kaçırmıştık ama ben ardından bir tane daha aldım.
Biraz önce bunun iki katını çıkardım, ta buradan düştü, gördün mü? Ta böyle kaldırdık.
Bir de buradan tut bir poz ver balıkta.
İçeri alıyorduk.
Ha bu da düştü lan.
Vallahi bu da düşüyordu mezardan.
<laughs> Hadi abicim rastgele bakalım.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar on dokuz Ocak Cuma Recep abinin de çıprası geliyor. Recep amca görelim. Bu da Recep amca. Balıkları göster bakalım. Hadi bakalım rastgele. Bir daha söyle bakalım.
Atıp duruyoruz, çekip duruyoruz.
Aynen arkadaşlar. Artık durup çekip vallahi bunlar ikisi aynı anda geldi ya. Ben görem abi.
Recep!
Evet, Ahmet abi sen de göreyim. Hadi bakalım rastgele abi. Biraz da arkadan geliyor. Onun da hemen yanına koşayım. Yapayım. Recep abi geldi mi çıpram? Neydi sloganımız Recep abi?
Geldi kardeşim.
Hadi rastgele bakalım.
Oo iyi vallahi içeri düştü.
Arkadaşlar